Merhaba, ben Ayşenur, yirmi altı yaşındayım. Bir şirkette dijital iş geliştirme uzmanı olarak çalışıyorum. Yani aslında reklamcıyım. Bununla birlikte oyunculuk da yapıyorum. Hem tiyatrolarda hem de bazı kısa filmlerde. Ee, Rizeli bir ailenin en büyük çocuğuyum. Bir de erkek kardeşim var ama o albino değil. Ee, tabii ailemdeki ilk albino değilim ama bir de kuzenim var, o da albino. O yüzden böyle hani ailemde aşırı bir şaşkınlık, aa bu çocuk da nasıl böyle albino doğdu gibi bir şaşkınlık olmadı. Ailem bilinçliydi işte. Hani güneşten korunmam gerektiği, doktorlara gitmemiz gerektiği hakkında bilgi sahibilerdi. O yüzden çok zorlu bir ortamda büyümedim. Gayet bilinçli bir ortamda büyüdüm. Ve biraz da hani böyle ailemizde iki tane albino olunca biraz böyle bir sevgi yumağının da içinde büyüdüm. O anlamda çok güzeldi. Ee, iki tane kedim var bu arada. Daha sonra vardı. Bir tanesini maalesef geçen ay kaybettim. Ee, bununla birlikte işte hani oyunculuktan bahsettim. Bir de ek olarak e, işte dalış yapıyorum. Bir yıldız dalıcıyım. İşte iki yıldıza doğru gidiyorum. Dört yıldır tango yapıyorum. Biraz işte profesyonel de diyemem gerçi ama hani o yolda ilerliyorum. Ee, bir de işte Maltepe Belediye Tiyatroları'nda tiyatro eğitimi alıyorum. Bununla birlikte tabii ben işte hani ilk annem bana kalemi elime tutmayı öğrettiğinden beri çizimler yapıyorum. Artık kara kalem çizime doğru evrildi ama ilk başlarda kalemle direkt duvarları boyuyordum ve annemi çıldırtma seansları. Onları geçtik, artık şu an özellikle portre alanında kara kalem çizimler yapıyorum. Albinizm temelde vücuda renk veren melanin pigmentinin vücutta hiç olmaması ya da az olması sonucunda ortaya çıkan, çekinik yayılan nadir bir hastalık. E, albinizmin günümüzde bildiğimiz yirmi bir farklı türü var ve tabii bu türleri de her yeni sonuç çıktığında, yeni araştırmalar yapıldıkça bu türlerin sayısı artabiliyor ama şu anda yirmi bir olarak bunu biliyoruz. E, hangi türde olduğunuzu öğrenmenin en kesin yolu genetik test yaptırmak. E, işte bu yirmi bir türü temel beş ana grupta topluyoruz. İşte okülokütanöz albinizm en yaygın albinizm türü. Oküler albinizm, dışarıdan baktığınızda o kişiye albino demezsiniz. Çünkü saçı, kaşı, kirpiği kahverengi vesaire olabilir ama gözünde albinizm vardır. Diğer üç tür, yani e, bunlar Çedyak, Fonda ve Hermansky-Pudlak türleri sendrom. Yani albinizmin yanında başka rahatsızlıkları da peşinde getiriyorlar. E, Ben en son yaptığım genetik test sonucunda Hermansky-Pudlak sendromuna sahip olduğumu öğrendim. E, Hermansky-Pudlak temelde böyle bir özet geçerek anlatayım. E, belli başlı yan etkileri var. Birincisi işte zaten albinizm ve beraberinde getirdiği görme bozukluğu. E, kan pıhtılaşamama problemi, işte akciğer, kalın bağırsak, işte kalp ve böbrekler gibi diğer organlarında etkilenme ihtimallerini taşıyan, aslında her yıl mutlaka kontrolden geçmesi gereken, dikkat edilmesi gereken bir sendrom.
Ee, benim bir de kuzenim olduğundan bahsettim. Onun da tabii albinizm türü benimle aynı, Hermansky-Pudlak. Ee, o da işte şu an Hermansky-Pudlak maalesef sendromlarının etkilerini epey yaşıyor. Ee, ben daha başlamadım Allah'tan ama tabii bunların hangi yaşta başlayacağını da çok öngöremiyoruz. Çünkü çok nadir durumlar. Ee, albinizm on yedi binde bir görülen bir durum. Bu sendromlar daha da nadir. Özellikle Hermansky-Pudlak sendromu milyonda bir görülüyor. Ama benim ailemde iki tane var. Niye? Çünkü aslında albinizm bir çocuğun albino olabilmesi için genin hem anneden hem babadan birlikte geliyor olması lazım. Ee, bu yüzden hani çok na- bir de nadir bir gen, yani herkeste bulunan bir gen değil. Ama özellikle anne babada böyle denk gelince bu nadir bir şekilde biz buna nadir hastalık diyoruz. Ama siz eğer akraba evliliği yaparsanız ve sizin ailenizde albinizm geni varsa, bu sadece albinizm için değil, bütün genetik nadir hastalıklar için durum böyle. Ee, şöyle düşünelim, siz bir torbanın içinde işte hastalıklı geniniz de varsa ve siz akraba evliliği yapıyorsanız bu çocuğu oluşturmak için seçilecek gen havuzunda sürekli hani hastalıklı geni çekme ihtimalinizi çok arttırırsınız. Bu yüzden de bizim ailemizde tabii ki bu gen varmış ki akraba evliliği sonucu hem kuzenimde hem bende e, albinizm ortaya çıkmış. Çünkü kuzenimin de yine anne babası, benim de anne babam e, akrabalar, bu ihtimalle arttırmış oluyoruz. Ama akraba olmayan insanlarda da tabii ki biz çok fazla albinizm olduğunu görüyoruz. Ama bu tabii durumu daha da nadirleştiriyor. Akraba evliliği yaparsanız biraz bile bile lades gibi bir durum oluşuyor maalesef. E, albinizmin bu arada beyaz görünmenin yanında başka durumları da var. İşte tabii ki sendromlardaki durumlardan bahsettim ama bir de bütün albinolarda ortaya çıkan bir şey görme bozukluğu. Bu saydığım yirmi bir türün hepsindeki albinizmde bir görme bozukluğu var. Neden? Çünkü e, şimdi albinolarda bir pigment eksikliği olduğundan bahsettik. Bu pigment aynı zamanda anne karnında bizim göz gelişimimizi de ciddi oranda etkiliyor ve pigment olmadığı zaman göz iyi gelişemiyor. İşte fovea bölgesi var, gözün görüşünü sağlayan önemli bir bölge. Bu iyi şekilde gelişemiyor. İşte retina iyi bir şekilde beslenemiyor ve normal bir insanın gözleri beynine çapraz şekilde bağlıysa bizimkisi düz şekilde bağlanıyor. Bu da tabii ki hem gözün görme oranını etkiliyor hem de gözün titremesine sebep oluyor. Ee, albinoların genel olarak gözleri yüzde beş ila yirmi arasında bir görme oranına sahip. Mesela benim gözüm yüzde beş görüyor. yüzde doksan beşlik bir kayıp var. Ee, bütün albinolarda hemen hemen bu oranlar maalesef var. Tabii göz göremeyince sürekli odak arıyor. Odaklanacak bir yer arıyor ama bir türlü odaklanamıyor. Gözlerin işte beyne de düz bağlı olmasının da bir elverişi nedeniyle göz sürekli titriyor. Biz buna nistagmus diyoruz. Bu bizim kontrolümüz dışında oluyor. Yani bunu istediğin zaman durdurup titretemiyorsun. Tamamen kontrol dışı titriyor.
Ee, bu da tabii ki yine bir gözde bir bozukluğa sebep oluyor ama e, bu titremeyi durdursak bile bir şekilde bazı lenslerle vesaire yine de maalesef bu gözün görme oranını arttıramıyoruz. Çünkü temelde zaten anne karnında gelişiyor olması gerekirdi. Onu geriye dönüp de geliştiremediğimiz için bu durum böyle kalıyor. Bu yüzden albinolar gözlük de taksalar, işte herhangi bir şekilde lens de taksalar görme oranında bir ilerleme olmuyor. Gözlük gerçekten çok çok kayda değer olmayacak şekilde bence bir yarar sağlıyor. O da yani beni rahatsız ediyor. O yüzden mesela albinoların birçoğunun gözlük takmadığını görürsünüz. Çünkü bir gelişim sağlamıyor. Ameliyat da hakeza bunun bir bu durumu iyileştirecek bir ameliyat olmadığı için bu durum böyle ilerliyor. O yüzden albinolar kendilerinin görme konforunu arttıracak yeni yeni çözüm yöntemleri buluyorlar kendilerince. Biz tabii farklı ailelerde, farklı kültürlerde ya da farklı durumlarda da büyüyor olsak bütün albinoların yaşadığı hayat aslında çok birbirine benziyor. Bulduğumuz çözümler çok benziyor. Karşılaştığımız sorunlar da hakeza birbirine çok benziyor. Ee, o yüzden hani bir albino doğduğunda onun ailesinin bulacağı çözümleri biz sordukları zaman biz önceden hani bakın şunu şunu yaparsınız işinize yarar şeklinde tavsiyeler veriyoruz. Çünkü bulduğumuz çözümler çok aynı oluyor aslında. Aslında her şeyin iki yüzü var. Yani tabii ki artı yönleri de var, eksi yönleri de var. İşte eksi yönleri bu görme bozukluğundan kaynaklı eğitim hayatının zor olması. Bir şeyleri okuyamamak, kitapları, defterleri, oturduğun yerden tahtadaki yazıları görememek gibi sorunlar bütün eğitim hayatında ciddi bir challenge. Hatta bu noktada maalesef bazı albino arkadaşlarımız eğitim hayatlarını yarıda kesebiliyorlar. Ee, bunun haricinde yine günlük hayatta işte otobüsün numarasını bulma, bir arkadaş ortamında arkadaşını seçmek, bulmak, bir yere gideceksen gideceğin yeri bulmak gibi durumlar çok ciddi etkiliyor. Çünkü göz gerçekten hayatımızda çok ciddi bir yer ve unutamıyorsunuz yani görme bozukluğunuzun olduğunu maalesef. E, ciddi bir etki sağlıyor. Yine telefona, bilgisayara bakarken de çok yakından bakmak, e, yine bunun dışarıdan sağladığı bir etki ya da gözünüzün titremesinin çevredeki insanların ilgisini çekmesi e, bazı zamanlar sorun çıkartabiliyor. Ama şu da var. E, beyaz olmanızdan kaynaklı tabii ki olumlu yanları var. Mesela ben oyuncuyum ve sahneye çıktığım anda ciddi bir ilgiyle karşılaşıyorum. İnsanların odağı oluyorum. İnsanlar beni kolay kolay unutmuyorlar. Ya da oyunculuk anlamında albino bir oyuncuya ihtiyaç varsa ya da çok sarışın birine anında akla gelen ilk isim oluyorum. Ee, çocukken mesela hatırlıyorum yirmi üç Nisan için etkinliklerde çocuk seçeceklerse sahneye almak için ben el kaldırdığım an beni seçiyorlardı. Bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Ee, işte ama hani tabii ki insanlar sizi gittiğiniz anda tanıyorlar. Ama burada problem var, siz onları tanımıyorsunuz. Çünkü göremiyorsunuz ve o yüzden hafızanız, o isim, yüz hafızasını çok oturtamıyorsunuz. Genellikle o yüzden böyle yuvarlak cümlelerle "Aa siz nasılsınız" gibi isim söylemeden <laughs> kaytarma çabaları çok oluyor. Onlar komik oluyor bayağı. Ee, bunun dışında artı yönü var mı?
Ee, yani belki işte hani albinizmden kaynaklı bir yine engelli raporunuz varsa bu hem eksi yön hem artı yön. Tabii ki görme bozukluğun var maalesef. Bu yüzden bir engelli raporuna sahipsin. Ama aynı zamanda engelli raporun olduğu için bazı şirketlerde ve bir yerlere gireceksen engelli kontenjanından yararlanma gibi bir durum var. Yani bunu hangi açıdan baktığına göre değişir aslında. Okul hayatında maalesef ciddi bir challenge'la başladım. Çünkü gittiğim okulda sınıf öğretmenim beni albino olduğum için, daha doğrusu bir görme bozukluğum olduğu için sınıfında istemedi ve hani Ayşenur'u engelliler okuluna gönderirseniz daha iyi olur şeklinde bir yaklaşım oldu. Biz tabii ki ailecek buna çok şaşırdık ve üzüldük haliyle. Bunu e, doktoruma danıştığımızda kesinlikle böyle bir şey yapmayın. Albino bir çocuğun engelliler okuluna gitmesi doğru bir yaklaşım değil. E, sadece görme konforunu sağlayın ve eğitim hayatına devam etsin dedi ve biz hocayı bir şekilde zar zor ikna ederek okul hayatıma başladık. Ama tabii ki hem işte tahtayı görememek dersi, bu yüzden anlayamamamdan kaynaklı okuma yazmayı okulda öğrenmedim. Evde babam öğretti bana tahtada. Ee, işte yine okul hayatından kaynaklı geri kalan derslerde de ben hep defterimi alıp tahtanın yanındaki duvara defterimi yaslayıp bütün ders ayakta ders takip ediyordum. Bu hem sizin biraz işte hani yaşınızın da ilerledikçe ergenliğe geçiş yolunda biraz onur kırıcı bir durum oluyor. Çünkü hani hem arkadaşlarınızın önünde böyle bir şey yapıyor olmak, arkadaşlarınızın size sık sık Ayşenur tahtadan çekil göremiyoruz demesi ve sizin başka bir çözümünüzün elinizde olmaması ciddi bir problem. Şimdi Allah'tan işte bu pandeminin de etkisiyle E B A gibi dijital çözümler gelişti. Allah'tan bunlar var. Ondan öncesi çünkü çok kötüydü. Bizim çocukluğumuzda bu kadar teknolojik imkan yoktu. Bu yüzden benim sınıf öğretmenim bir noktada bana özel derse başladı. Derste, e, sınıfta anlattıklarını eve gelip akşam bir iki saat bana özet geçiyordu. Biraz öyle öyle, biraz işte ciddi bir maalesef maliyet de sağlıyor ama başka çözüm yönteminiz yok maalesef. Şimdi özel eğitimler var. Onlara aileler gidebilirler. Ee, yine ben işte ilerledikçe zamanım lisede artık akıllı tahtalar girmişti hayatımıza. Gerçek anlamda ciddi bir devrim çünkü e, hoca tahtaya ne yazarsa akıllı tahtaya bilgisayara direkt olarak geçiyordu ve ben bilgisayarın olduğu masaya geçip dersi bilgisayardan takip ediyordum. Hem hani tahtaya gitmek zorunda kalmıyordum, arkadaşlarımdan defterlerini, notlarını rica etmek zorunda kalmıyordum. Ya yine kötü oluyordu, defterleri, kitapları okuyamamak yine bir sorundu. Ama açıkçası şöyle, yani okulu bırakmak gibi bir seçeneğim tabii ki hep vardı ama bunu yapmak istemedim. Çünkü bir kere bırakırsanız İçinize kapanıp o girdabın içinde kayboluyorsunuz. Mücadele etmek zor. Gerçekten çok zor. Ben çok noktada Allah'ım neden ben albinoyum ya? Keşke ben albino olmasaydım. Niye bunu ben yaşıyorum? Çok dedim. Biraz da ergenlikte insanlar sana albino olmandan dolayı ayrımcılık yapınca, akran zorbalığı yapınca bu böyle isyan noktasına çok geldim ama bıraksaydım o girdabın içinde kaybolurdum. İyi ki de mücadele etmişim. Şu anda kendi ayakları üstünde duran yetişkin bir bireyim. Ya aslında az önce işte albinizm türüm olan Hermanski Putlak'tan bahsettim. Bunun belli başlı yan etkileri olduğundan bahsetmiştik. O yan etkilerin ne zaman başlayacağını bilemiyoruz. Maalesef benim kuzenim bu yan etkilere başladı ve hayatının ciddi bir kısmı hastanelerde geçiyor. Ben de biraz bilmiyorum belki sağlıklı bir düşünce ya da değil ama hani onun tedirginliğiyle bir şeyleri hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum ve inanın günüm ve hani o haftam o kadar yoğun geçiyor ki çünkü sürekli bir yerlerdeyim, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. En azından tabii ki ne zaman başlayacağını bilemiyoruz bu rahatsızlıkların ama onlar başlamadan bir şeyleri değiştirmek, bir şeyler yapmak istiyorum. Ee, o yüzden işte tiyatro etkinliklerime hız kazandırdım. Yine işte sosyal medyada içerikler üretiyorum. Biraz hayatımı hem kariyer anlamında ilerletmeye hem de biraz yavaş yavaş tiyatroya, oyunculuğa kaydırmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten beni tatmin ediyor. Yani özellikle şimdi sahnede olduğunuzda pek çok insanın önemli bir fobisidir sahne fobisi, seyirci korkusu. Bende öyle bir şey yok çünkü ben göremiyorum seyircileri. Bana mı bakıyorlar, telefonla mı oynuyorlar, kendi aralarında mı konu, hiçbir fikrim yok. O yüzden hiçbir sahne korkusu olmadan gidiyorum, çok güzel oyunumu oynuyorum, bitiriyorum. Bu da biraz bana böyle başarı kazandırdıkça daha da hoşuma gitmeye başladı. Biraz o yüzden böyle tiyatroya ve oyunculuğa kaydırmaya çalışıyorum. Biraz da hani bu hastalıkların başlamadan önemli adımlar atayım diye. Bir de tabii bunun altında şöyle bir fikir de var. Hiçbir albinonun hayatı kolay değil. Benimki de hiç kolay olmadı. Gerçekten bir savaş yani. Şimdi benden sonra gelen albino çocuklar var, hala albino bir yığın insan doğuyor tabii ki. Onlara biraz nacizane örnek olmak, ailelere biraz daha hani bilinç kazandırmak. Çünkü aileler haklı olarak endişe ediyorlar. Belki ailelerinde daha önce hiç albino biri olmadı, hiç albino birini görmediler bile. O yüzden endişe ediyorlar. Benim çocuğum şunları yapabilir mi? Acaba tek başına hayatta hani benden sonra bir şeyler yapabilecek mi? Acaba evlenebilir mi? Hangi işlerde çalışabilir? Ee, sağlıklı bir hayat olacak mı? Gibi pek çok soru var. Ben de nacizane bunları bir noktada artık aşmış ve başarmış biri olarak biraz yol göstermeye, ailelere destek olmaya çalışıyorum. Hem de hani kendime bir motivasyon kaynağı yaratmaya çalışıyorum. O yüzden bundan sonraki planım hem oyunculuk hem sosyal medyada içerik üretme. Hem de böyle tabii ki kendi dijital iş geliştirme alanımda biraz e, yine orada videolarımı bu arada oralara da yüklüyorum ki belki yazılımcılara ilham olurum ve bu konuda az görenler için biraz daha bir şeyleri yazılım yaparken dikkate alırız diye orada da bir şeyler paylaşıyorum. Böyle bir vizyon edindim kendimce. Gayet iyi gidiyor şimdilik. Umarım bir noktaya gelebilirim.
Tabii ki albinizmin kolay olduğunu kimse söylemedi. Artı yönleri de var, eksi yönleri de var. Biraz olumlu tarafından bakmayı bilmek lazım. Yani görme bozukluğumuz var diye sürekli eve kapanırsak, kendi işimize kapanırsak burada bu sorunu bir noktada yani çözemeyiz. O umudu kaybediyor oluyoruz. O yüzden belki biraz zor olacak ama biraz mücadele etmek lazım. Yani belki karşımızdaki belli bir raddeye gelmiş, belli bir başarı kazanmış albinoları izlemek iyi bir çözüm olabilir. Yani bu problemlerin tabii ki hani dışarı çıktığınızda insanlar size bakıyorlar. Kötü kötü bakıyorlar belki, belki aralarında konuşuyorlar. Bunlar insanın hevesini kırıyor belki. Ama biraz da bir şeyleri olumlu yöne çekmeyi bilmek lazım. Avantaja döndürmeyi bilmek lazım. Yani daha dikkat çekmenize yarayacak ortamlara gitmek. Biri size bir şey sorduğunda neden albinosunuz dediğinde ya da neden beyazsınız dediğinde işte hani utanmadan açık açık ki göğsünü gere gere durumu anlatmak, belki biraz bilgini ortaya koymak lazım. Tabii ki her insanın farklılığı var. Bizim farklılığımız daha belirgin. Ama herkesin farklılığı var ve şu an günümüzde herkes nasıl farklılaşırım da kendi markamı duyurabilirim, kendi adımı duyurabilirimin peşinde. Bizim bunun için daha net bir elimizde kaynak var. Bir şey aramamıza gerek yok. Çünkü farklılık direkt gözüküyor yani. Biraz onu kullanmak lazım. Ya tabii ki de bu görme bozukluğu bir problem. Ama bunun için çözüm yöntemleri bulmak lazım. İnsanlara sorabiliriz. Aileleri de anlıyorum. Mesela aileler sık sık çocukları için endişe duyuyorlar. Aman görme bozukluğu var, dışarıya çıkartmayayım. Ya işte düşerse, bir yerini kanatırsa, ya kaybolursa, ya araba çarparsa vesaire gibi çok endişeleri var. Haklılar. Gerçekten haklılar. Ama şunu bilmek lazım. Bir noktada siz hayatından çıktığınızda bu çocuk ayakları üstünde durmayı bilmeli. Yani o yüzden bırakın düşsün, bırakın bir yerini kanatsın, bırakın bir kaybolsun ya, elbet birine sora sora bulur. Tabii ki de uzaktan izleyin ama sürekli müdahale etmeyin. Ben dışarıda büyüdüm, düştüm, kalktım, kayboldum, bir yerlere tek başıma gittim. Böyle böyle şu an şehir dışlarına, yurt dışına tek başıma gidiyorum. İşte tiyatro yapıyorum, çok ailemin belki haberi bile olmayan bir yığın şey yapıyorum. Ama sürekli beni baskılasalardı, aman dikkat et, aman düşme, Ayşenur zaten bir metre ötesini göremiyor, aman şunu yapmasın deselerdi o özgüvenimi çok kırardı. Bir de şu var, insanlara soruyorlar çocuğunuz niye beyaz diye. Bazı ailelerin hani bunu ya işte hani böyle böyle diye üzülerek anlattığında çocuk da bunu şöyle algılıyor. Ha, demek ki ben üzülecek bir durumdayım. O yüzden size biri bir şey sorduğunda, çocuğunuz niye böyle dediğinde açık açık söyleyin. Belki arada espriler katın ama hani çekinmeyin ki çocuk da sonra siz yanında olmadığında bu soruyla karşılaştığı zaman kendisini açıklayabilsin. Kendisinden korkmasın. Ya o yüzden biraz hani ne bileyim artı yönlerini bulmak lazım ya. Ben bulduğumu düşünüyorum işte tiyatroyla öyle böyle. Ne bileyim yani hayat gerçekten yaşamaya değer. Bir de şu var yani göremiyorum diye pek çok şeyden mahrum kalabilirdim ama ben dalış yapıyorum. Tiyatro yapıyorum, tango yapıyorum.